Evet, maç sonu Alkolik Bilbao ekibinden Oğuzhan, Eray, Fevzi ve Umut'la beraberiz. Kaptan Oğuzhan, e, müthiş bir maç oldu, harika bir mücadele oldu ve sonunda kazanan siz oldunuz. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok güzel mücadele ettik bugün. Rakiple ilk maçta dört dört berabere kaldık. Rakip geri düşse de çok koşan, çabalayan bir takım. İlk maç bunu öğrendik. İkinci maç işimizi şansa bırakmadık. Burada kardeşlerim geldi bizi destekleme. Uğurlu geldi ikisi de. Yeni transferimiz Eray forvet. Kondisyonsuz ama kondisyon açıldığı zaman neler yapabileceğinin farkındayız. Sözü Eray'a bırakayım yeni transferimize. Takımı, takımımı tebrik ediyorum.
Benim ilk maçımdı.
Rakip takımı da tebrik ediyorum.
Elimden geleni yaptım. Rakibin belli kondisyonu yerinde. Ee, iyi maç oldu. Biz e, hak ettiğimizi düşünüyorum galibiyeti. Söyleyeceklerim bu kadar.
Genel menajerimiz Fevzi.
Son saniyesine kadar çok güzel bir maçtı. Çok çekişmeli bir maçtı. Ee, hak ettiğimizi ben de aynı şekilde düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki maçlarda galibiyetle devam edeceğiz.
Umut'tan da bir söz alalım.
Seyir zevki yüksek bir maçtı. İki takım da bence çekişmeliydi ama hak ettiğimizi ben de aynı şekilde düşünüyorum. Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hayırlı akşamlar.
Anahtar sen de Fevzi.